Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda mebbis üzerinden sınavlara nasıl başvuru yapacağız onu ele alacağız. Öncelikle MEBBİS'e giriş yaptıktan sonra şu aşağıda sınav işlemler modülü var. Bu kısma tıklayacağız ve açılan ekranda karşımıza çıkan sınavlara başvuru yapacağız. Açılan ekranda karşımıza bir video çıkacak. O videoyu eğer izlemek istersek onu izleriz. İzlemek istemiyorsak onu atladıktan sonra açılan bu sayfada bu bilgileri tek tek tıklayıp okumak lazım. Burada daha önce e, indirmediysek burada indir deyip açarız. Açtıktan sonra artık onlar e, bir daha karşımıza çıkmayacak. Daha sonra şu yanda burada sınav görev istekleri var. Burada şu anda aktif olan açık öğretim kurumları iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılı ikinci dönem sınavları var. Birinci oturum, ikinci ve üçüncü oturum olmak üzere. Şurada çocuklara tıklayarak bunları isteyebiliriz. Okul binalarında görev almak istiyorum. Okul dışı binalarda görev almak istiyorum. Burada genelde ceza evi, işte diyelim ki e, evde eğitim gibi böyle e, okul dışında okula gelemeyenler için verilen e, sınavlardır. Bunları istiyorsak bunlara tıklayabiliriz. Bunları hepsini tıkladıktan sonra bunu kaydedeceğiz. Daha sonra zaten çıkarsa bize mesaj gelir. Onayladıktan sonra görevimize gidebiliriz. Ve bu kısım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.